Kanka bir dakika bir dur. Şu sol tarafa Sena'nın dokuz ay önceki halini, sağ tarafa da şimdiki halini bir koyar mısın? Bir değişime bakalım. Sena, bu dokuz ay içerisinde bu kalçayı sen nasıl elde ettin? Şöyle bir şey yapalım mı? Şu ana kadar en fazla yaptığın, en çok verim aldığın bir tane hareketi söyle bize.
Yani hemen hemen her gün crab walk yapıyorum. Etkisini bayağı hissediyorum. Yandığını hissediyorum. Bayağı etkili.
O zaman şey yapalım. Bir tane sen söyleyeyim, bir tane de ben söyleyeyim. İkisini gösterelim. Herkes yapsın. Herkes senin gibi kalça yapsın. Peşinden hiç dinlenmeden yerde yatarak clamshell yapacağız. O da bir dakika boyunca. Sena gel hemen clamshell yapalım. Bir dakika sol bacağı yapıyoruz. Sonrasında bir dakika sağ bacağı yapıyoruz. Her gün on beş dakika boyunca bu hareketleri yapın. Bu iki hareketi yaptıktan sonra bir on beş yirmi saniye dinlendirme verebilirsiniz kendinize. Hakkınız o çünkü. on beş dakika boyunca, hatta yirmi dakika boyunca yapın. Her gün yapın. Bir ay sonra fark görürler mi?
Görürler.
dokuz ay yapsalar?
Öyle olurlar.
<laughs>